Arkadaşlar selamlar. Bugün birkaç şeyi değişik olan ekipmanları göstereceğim size. Daha önce video çektim ben ama hepsini göstermemiştim. Asistan kepçe. Bu tomruk ataçmanı. Bu da aynı asistanın üzerine takıyoruz. Kolay söküm takımda. Fortlif. Bu da ayrı bir kolaylık yapıyor. Bir de herkesin bana çok sorduğu bir soru var. Şu traktörümüzün önündeki taktırmış olduğumuz ekipman takmaya yarayan ön pito. Ben bunu aldıktan sonra evrim geçirdi, evrim. Bunu yapan kişi hiç kullanmamış herhalde. Biz aldığımızda mesela bu demir burada yoktu. Şu pistonlar şuradaki deliğe takılıyordu. Ve bu asistan kepçeyi öne taktığımızda pistonlar arkada olduğu için e, ne diyeyim size, bir el arabası kumu kaldırmıyordu yerden. O kadar zayıf bir şeydi. Daha sonra ben bunu ileri aldım. Bu araya parçayı yaptırdım. Bu pistonlar değiştirdik. Tekrar biraz daha kalın piston takıldı. Ee, bu kollar böyle kıvrımlı değildi. Düzdü. Şu kollar böyle aşağıda. Şu pozisyonda düzdü. Bunu ben kesip bu şekilde getirdim. Yani bayağı bir uğraştım yani bununla. Ee, adamların verdiği gibi kullansak zaten herhalde iki günde söküp atardım traktörün önünden. Ama şimdi oldu. Şimdi kullanabiliyorum. Bayağı gayet de güzel, başarılı. Bir iki eksiğimiz daha kaldı. Onları yapacağız. Bugün Arda yardımcı olacak video konusunda. Arda gel, telefonu tut. Ağırlıklarımızı da e, tamponu tam ortadan ikiye böldüm. Şuradan şunun bir parçasını sağa, bir parçasını sola bu şekilde taktık. Gayet de güzel oldu. Ağır iş yapacağım zaman ağırlıkları söküyorum. Kolay basit işlerde ağırlıkları sökmeden öne asistan kepçeyi takabiliyoruz. Birçok ekipmanı takabiliyoruz.
Gel yakınlaş. Gel gel buraya. Burada iki tane pim var. Kovayı çok aşağı geldi. Şu hortumlarımız da kova açma kapamanın hortumları. Şuraya. Görüyor musun şuraya o telefon?
Hmm.
Biraz daha uzaktan çekebilirsin. Biraz var yok. Alması açısından. Biraz uzaktan çekti alsın.
Bırak sen hortumu kalsın belki.
Kaldırsaydın. Bu taraftan. Bu tarafa git.
Pimleri takıyoruz.
yirmi. Burası da yirmi. Durdursana olmazsa kapatmadım ki. Gel. Hortumlarımızı taktık. Bu kova açmada kullandığımız hortumlar şimdi forklifi aşağı yukarı oynatıyor. bir yirmi, bir buçuk. O önemli değil, o sonra halledeceğiz.
Arkadaşlar bu şekilde kepçe ile birlikte yaklaşık beş metreye yakın bir yüksekliğe ulaşıyor. Ama e, ağır bir ekipman kaldırırsan tehlikeli olur, traktörü devirebilir. Ben hafif olan kiremit vesaire gibi çatı işi yaptığım için tek katlı evlerde kiremit vesaire yarım palet rahatlıkla çıkartıyorum. Kaç kilo kaldırıyor sorusu çok geliyor bana. Ee, çok yükseğe kaldırmaz isem bir tona kadar rahatlıkla kaldırabiliyorum. Eğer çok yükseğe kaldıracaksak, yani sonuna kadar gitmesi gerekiyorsa orada da dört yüz beş yüz kilo civarında yükü rahatlıkla kaldırabiliyorsun. Bazen de öne takıyorum. Öndeki yükseklik ama arkadaki kadar olmuyor. Öndeki yükseklik biraz daha az. Bu şekilde. Herkese teşekkürler. Görüşmek üzere.